Merhabalar tekrardan. Nurettin'le gene bugün birlikteyiz. İlk ders olarak bir on on beş dakika son derste yaptığımızın tekrarını yapacağız. Bir hatırlama e, dersi diyoruz. Daha sonra dersimize devam edeceğiz. İyi seyirler. Ayaklığını kapattın mı?
Evet.
Aynı aksam zaten. Hiçbir değişen yok.
Hı hı. Çalışabilir miyim?
Tabii çalıştır bakayım. İlk etapta şunu yapmanı istiyorum. Bir dur kalk, vites aralığı biraz daha farklı. Vites değiştir. Nerede değiştiriyorduk? dokuzda onda.
Dokuz.
Ayağın alışsın. Dönerken gene slaloma gir. Bak o taraftaki dönüşte o gazı kapatarak ikinci viteste dönmen, o bilek hareketi benim için çok önemliydi. Onu sakın unutma.
Tamam.
Bacaklarını da açma. Haydi devam et.
Tamam. Bir de vitese bakayım. Viteste mi acaba diye. Şu an boş. Yok, bir de şu an. Pardon. Tamam.
Çalıştır bakalım. Bacaklar.
Şu an şöyle. Tamam.
Güzel. Haydi devam et. Nasıl da bileği sıktı kalkarken. İyi iyi.
Ee, çevirdiğim anda bir öne atlıyor.
Hı hı.
Gazı kestiğim anda yani çok hafif bıraktı.
Gaz tepkimesini hemencecik alıyor, duruyor.
Hı hı. Hemen duruyor.
Evet. Demek ki neymiş? Şu bilek ayarı var ya. Şu bileğime bak. Gazı şu şekilde hafif hafif veriyordum ve orada tutuyordum.
Hı hı.
O bilek ayarı bizim için çok önemli. Aygırı yirmi beş düşünüyorsun. Onu orada yapma. Bak o motor altından nasıl fırlıyor. Bir.
Bir sorun var mı diye sorayım dedim yani.
İkincisi yok. İkincisi elin alışacak normal. Bak yeni bir motor verdik. Bunlar normal tepkimeler.
Hı hı.
Araba gibi düşün. Her arabanın debriyaj ayarı, fren ayarı farklı değil mi?
Hı hı. Çok farklı. Evet.
Bu motorda da öyle. Aynalar da dönerken şu omuz bakışına alıştırıyor.
Tabii.
Omuz bakışına alışman gerekiyor. Her dönüşte omuz bakışıyla arkanı kontrol edeceksin. Haydi bakalım. Daha sakin. Yerde altın buldun mu?
Biraz zorlandım ya buna. Diğerine alıştım herhalde. O yüzden.
Hayır, sen kendini şu anda şartlandırdın. İkisi de Honda. İkisi de yüz yirmi beşlik bir motor. Hiçbir değişikliği yok.
Hı hı. Tepkimeleri çok farklı mesela.
Bir. Gerginsin. Sırtın nasıl biliyor musun? Dümdüz. Sopa yutmuş gibi gözüküyorsun. Bir omuzları rahatlat. Alışırsın buna. Bir diğer konu. Biz sadece dur kalkı birinci vitese alıyorduk değil mi?
Hı hı.
Burayı dönerken az önce bir de döndü. Gaz tepkimesini de düzgün veremedin. İkinci viteste dönüş çok daha kolaydır. Bak slalom ikinci viteste, dönüşler ikinci viteste. Sadece biz birinci vitese dururken geçeceğiz.
Tamam.
Dur kalk için birinci vites. İkinci viteste gazı daha rahat ayarlarsın. O dın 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 olmaz. Bir de neydi? Kuş tutar gibiydi değil mi burası? Bu bilek böyle çok sıkı olursa ne olur? Zaten istediğin tepkimeyi veremez.
Hadi sekize girelim artık.
Şey deyince yukarı bak.
Hı. Ön freni niye sıktın?
Yukarı bak. Ee, hızım çok düşük diye sıktım.
Ha? Ha. Ön fren yasak yasak. Yasak. Bak bu yasak. Tamam mı? Senin getireceğim diğer motorda bu kadar düşük bir hızla güzel yere düşersin. Ben gülüyorum şahsen. Yani karışmam. Ha, komik oluyorsunuz çünkü. Sonuçta söyledim yüzlerce defa. Ön fren yasak. Tamam mı?
Tamam.
sekizi hatırlıyor musun?
Evet.
Ne yapıyordun?
Gireceğim, döneceğim. Buradan gelip şu an.
Aynen öyle. Hızın kaç olacak? Şu ilk çizgide, yani on çizgisinde ikinci vitesi atıyorsun. Daha sonra hiç gaz vermeyeceksin. Gaz bizim için çok önemli. Nerede? Direkt girişine yakın o okun başında atman yeterli. Bacaklarını gevşetmeyeceksin. İçeride seni yönlendireceğim. Bir anda pat diye hareket istemiyorum. Belli bir dönüşte. Belli bir ahenk istiyorum. Hep gideceğin yere bakacaksın. Asfaltla işin yok.
Hı hı.
Sarının içinde kalıp kalmaman umurumda değil. Ama şu aşağıdaki noktalara kadar inmen umurumda, tamam. Kapat gazı, gazı kapat. Gel buraya kadar. Çevir kafayı. Çevir. Tekrar çevir. Bak buraya bakman gerekiyordu. Gel buraya. Çevir kafayı. Migros'a bak artık. Dön gel. Çok oynatıyor gidonu. Nurettin. Gelirken o slalomu bitir bir. İkincisi, bak şu gidonu bir, bir açıyorum bir kapatıyorum. Bir açıyorum bir kapatıyorum. Tut bakayım. İndir bacağını da aşağıya. Debriyajı açmıyorsun. Ne yapıyordun? Çekiyorsun sadece. Kafayı da çeviriyordun. Ama vücut bu kadar gergin kalırsa zaten yumuşak yumuşak yumuşak. Tekrar bu tarafa atma, yana atıyorsun bir de kendini. Ya, motorda yana atma kendini. Dur bakayım. Sakin ol. Bana bak. Tamam mı? Neydi kollarınız çok rahattı. Şuraları böyle gerersen ne olur? Kırarım kemiklerini hadi. Gidonu çevirmedim ben. Çevir, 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 çevir. Atma, düz dur. Bu omuz, bak bu omuz hafif buraya doğru. Dirsek yumuşak. Senden istediğim bu. Bacakları sık dön. Bir şey olmaz, tamam mı? Tekrar. Şimdi ben seni içeride tamamen yönlendireceğim. Atıyorsun. Niye bu tarafa atıyorsun? Bunu bu tarafa atacaksın. Yumuşat bir bakayım. Yumuşat. Heh. Çok fazla eğilmeni istemiyorum. iki üç santim. Zaten eğilebileceğim bir motorda değilsin. Çevir bakayım. Rahat.
Gidonu çok oynatma. Düzelt. Tamam mı? Rahat ol. Şu noktalara geldikten sonra gidon, kafa, dirsek. Şu şekilde çevir. Senden tek istediğim bu. İçeride ben seni yönlendireceğim zaten. Tamam mı? Yere bakma. Yer seni ilgilendirmiyor. Ama şu noktayı geçmeden, bak şu noktayı geçmeden çevireceksin. Oraya geleceksin. Şuradan değil, şuradan. At ikiye, kapat gazı. Gaz veriyorsun, kapat gazı. Bak duvara. Bak bana, beni gör beni. Evet. Gel aşağıya kadar. Gaz yok, gaz yok, gaz yok. Sakin. Çevir. Migros'a bak. Olacak olacak, yavaş yavaş. Sakince at ikiye, gazı kapat. Hiç gaz verme. Aferin. Bak doğru hız bu. Geldin, çevirdin. Beni gördün, beni gördün. Nereye baktın? Aferin. Bacaklar sıkı oynuyor. Nereye baktın? Migros'a bak, oynamasın. Oynamasaydı olmazdı. Erken gaz veriyorsun. Dersimizin devamı sekizde devam edecek. Nurettin bugün biraz gergin çünkü sekiz onu biraz korkutuyor. Doğal, bunlar çok doğal. Bütün öğrencilerde olur. Yavaş yavaş vücudu gevşedikçe çok daha rahat olacak. Bir dahaki videoda görüşürüz.